Şimdi temel düzeyde bir e, soru oluşturmanın nasıl gerçekleştiğine bakalım. Yukarı üst kısımda yer alan bu kutucuğa sorumuzu yazıyoruz. Örneğin bu matematikle ilgili, asal sayılarla ilgili bir soru olsun. Aşağıdakilerden hangisi bir asal sayıdır diyelim. Eğer çeşitli sayısal ifadeler kullanmak istiyorsanız buradaki e, ifadeleri, formülleri, e, fonksiyonları kullanabilirsiniz. Eğer vurgulamak istediğiniz çeşitli yerler varsa kalınlaştırma ve italik yazma gibi özellikleri kullanabilirsiniz. Özellikle olumsuz ifadeler olduğunda bir soruda bizde yok. Olduğunda genelde kalınlaştırma ifadeleri kullanılır. Şimdi buraya soruyu yazdıktan sonra alt kısma seçeneklere cevapları yazıyoruz. İlk cevabımız yedi, ikinci cevabımız sekiz, dokuz ve on olsun. Böylelikle on, dört adet seçenek oluşturduk. Dilerseniz seçenekler, seçenekler için de aynı özellikleri kullanabilirsiniz. Bizim doğru cevabımız yedi. Bunun için de şu hemen yedi, yani doğru cevabın yanında yer alan halkayı tıklıyoruz. Bunu yaptıktan sonra bizim bu sorumuz hazır olacak. Bir sonraki soruya geçmek için sol taraftan Add Question'a tıklıyoruz. Buradan nasıl bir soru eklemek istiyorsanız e, onu ekliyorsunuz. Örneğin çoktan seçmeli dört seçenekli bir sınav oluşturmak istediğinizde az önce yaptığımız gibi bir soru ekleme gerçekleştiriyoruz. Doğru ve yanlış oluşturmak isterseniz burada doğru ve yanlışı seçiyorsunuz. Diğer altı özellik ise e, ücretli olarak gerçekleşiyor. Bunun için bir ücretli üyelik gerçekleştirmeniz gerekiyor. Ücretsiz olarak devam etmek istiyorsanız da yine çoktan seçmeli ya da true false'tan devam edebilirsiniz. Şimdi ilk e, sorumuzu şurada görüyorsunuz, sol üst köşede yer alıyor. Şimdi ikinci sorumuza geçiyoruz. Buraya da diyelim ki e, bir asal sayıdır diyelim. Doğru mu yanlış mı? Burada yine sizin için uygun olan, daha doğrusu sorunun cevabında doğru olan şıkkı seçtikten sonra yine bu soruyu eklemiş oluyorsunuz. Dilerseniz Add Question olarak tekrar ekleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz.